Yatağın altında kalan bir anne, bebeğini kurtarmak için yatağın demirlerine, yaylarına ip taktık, Devam. çektiriyoruz. Abi aracın önünden Çekin yapar, kaçın! Çıktı, Devam. çıktı. Çıktı. Yatağın yayı çıktı. Yayı çıkardılar.

sevmeyi bırakın. Gerçekten e, bu duygular çok anlatılması zor bir e, süreç. E, eşi e, çocuğunu ve e, eşini yani yatağın yanına koyduktan sonra e, kendini e, siper etmiş onlara. E, yatak odası e, dolabı üstlerine devrilmesin diye sırtını vermiş dolaba ve e, onu öyle tutabileceğini zannetmiş. Tabi gerçekten zor bir süreçti. Ee, ama e, dolabın arkasındaki duvarın patlamasıyla maalesef e, eşi e, dolapla birlikte e, yatağa, e, yatağın en üst tarafına e, yapışmış ve o şekilde e, can vermişti. Ama e, çocuğuna e, ve hanımefendiye bir yaşam e, alanı e, oluşturmuş orada. Bunu bilinçli bir şekilde yapmış. E, Hanımefendiyle görüştüğümde de kendisini bize feda ettiğini bizzat beyan etti. Müzik